Ben ne gireceğim hocam? Anlatamadım nerede İsmail Kesin arıyor. Hayır mı? Hocam hoş geldin. Geçmişti.
Nuri ile e, Mert Ali.
Tamam.
Mehmet de
Mert Kandemir hocam. Mert.
Arındırılıp e, horlamanın pek çok nedeni ve tedavi yöntemi var. Bizim projemiz e, Arduino kon- yani cerrahi müdahale yapmadan Arduino kontrolündeki kompresörle yastığı hava basıp şişirerek e, uyku pozisyonunu değiştiriyor ve horlamayı çözüyor. Eğer hasta e, horlaması kesilmezse de uzun süre devam ederse de içerisindeki titreşim motoruyla hastaya uyarı vererek uyandırıyor.
Uyandırıyor.
E, cerrahi müdahale yapmadan çözmeyi hedefliyoruz. Horlama sesini algılayarak buradan Arduino'ya komut geliyor, ses geldi diye, horluyor hastamız diye. Arduino buradan e, bizim motorumuza güç veriyor ve içerideki e, şişebilen hava manşonunu yastığı şişirerek hastayı doğru uyku pozisyonuna getiriyor. Eğer ses kesildiği zaman yani şu an yavaş yavaş şişiriyor.
Şişiyor mu şu an? He. He.
Hastayı çok uyandırmayacak şekilde yavaş bir şekilde ve sessiz bir şekilde şişiriyor.
Baktı durmuyor.
E, artık horlama yani durduktan sonra tekrar bakıyor ses gelip gelmiyor mu? Artık sürekli devam ediyorsa sıkılarak havayı tahliye ediyor.
Hmm, çok güzel ya. Değil mi? Bunlar
Uyku pozisyonlarından kaynaklanan horlamanın çözülmesini hedefliyor. Ee, horlamanın pek çok nedeni ve tedavi yöntemi var. Ee, bizim projemizde tedavi yöntemi olarak e, cerrahi müdahale yapmadan tedaviyi amaçlıyoruz. E, projemiz genel olarak bakarsak yöntemimiz ise sesi, horlama sesini algılayıp e, bir kompre- kompresör yardımıyla yastığın e, şişirilmesiyle uyku problemi çözülüyor. Eğer hasta yastık şiştiği halde hala horlamaya devam ediyorsa da içerisindeki titreşim motoruyla hastaya uyarı vererek e, horlamayı sonlandırıyor. E, hasta eğer hala sürekli horlamaya devam ediyorsa da bu cerrahi bir müdahale yapılması gerektiği anlamına geliyor. Teşhis için de kullanılabilir ama horlama kesilirse de zaten basit bir çözüm yolu olmuş oluyor. Ee, ses sensörümüz buradan sesi algılayarak Arduino'ya gönderiyor. Arduino'muz komut veriyor. Komut olarak e, motorumuzu çalıştırıyor. Motorumuz yastığın içine hava basmaya başlıyor. Yavaş ve sessiz bir şekilde havayı basıyor. Eğer ses kesilirse belli bir süre sonra hava valfimizi açarak e, içerideki havayı tahliye ediyor. Ama ses kesilmezse dediğim gibi titreşim motorunu harekete getirerek hastayı uyarıyor. Ya horlama çünkü e, hem kendi yani hem horlayan insan için uyku sağlığı önemli bir şey. Horlayan insanın uyku sağlığı da bozuluyor. Etrafındaki insanlar için de bozuluyor. Hem biraz yani birazcık da toplumsal bir mesele gibi. Onun için horlamayı yani çözersek hem uyku sağlığı aslında hayatımızda bizim e, daha büyük bir önem arz ediyor. Yani sekiz saat uyuyoruz bitiyor gibi değil aslında. O sekiz saati verimli bir şekilde geçirmemiz lazım. O hem günümüz daha iyi geçecek hem odaklanma süremiz artacak. O yüzden horlamayı bir toplumsal <laughs> mesele olarak düşünüp bunu çözmeyi hedefledik.